Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Sayın Başkanım. Hoş geldiniz. Sağ olun. Merhaba Sayın Valim. Nasılsınız?
Buradayız başkan.
Nihat Başkan da mı geldi? Söylemediniz ya. Haberim yoktu valla sen geldin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Merhaba, sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Salonumuzu teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Başkanım.
Sağ olun tekrar hocam.
Gözler önüne seren bu afetlerle ilgili hazırlamış olduğumuz dayanıklı şehirlerin önemini anlatan
Daniel hier. Korkma, okay?
Bir su getirseniz hocam. Abi su riskli. Ahmet, al su. Aferin, aferin, aferin.
Su ister misin? Bir şey soracağım.
Yok, daha olmadı.
Canım benim.
Çok üşüyorum baba. Hayır. Ellerim bembeyaz olmuş. Çok üşüyorum.
Kurban olayım, beni özele götürme diyor. Bütün özelleri sana kurban ederim.
Meleksin, meleksin, melek.
İyisin değil mi? Dayan, dayan oğlum dayan. Çıkacağız seni, dayan.
Güveydeydi değil mi?
Evde miyiz?
Evdeyiz, evde.
Siz eve nasıl girdiniz?
Camdan girdik, camdan girdik. Camdan girdik. Bir baktık camlar burada. Saklambaç oynuyorduk ya biz seninle.
Bugün burada bu kadim şehrin geleceğini daha güvenli, daha dirençli ve daha bilinçli kılma iradesi için bir aradayız. Çünkü artık çok iyi biliyoruz ki afetler sadece doğanın bize hatırlattığı bir gerçeklik değil, aynı zamanda insan eliyle eksik bırakılmış tedbirlerin, zamanında verilmeyen kararların ve yeterince kurulmamış işbirliklerinin de sonucudur. Ve ne yazık ki biz bunu yaşayarak gördük. 6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan felaket yalnızca bir bölgeyi değil tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Milletçe canlarımızı yitirdik, yüreklerimiz dağlandı. Ancak bir şeyi önemli belirtmek isterim ki milletimiz bu felakette yardımlaşmanın, dayanışmanın, kenetlenmenin en güzel örneğini de sergiledi. Devletimiz tüm kurum ve imkanlarıyla sahadaydı. Devletimizin kararlı ve hızlı müdahalesi, yerel yönetimlerin omuz omuza verdiği çaba, sivil toplumun seferberliği ve en önemlisi milletimizin sergilediği fedakarlık. İlk andan itibaren gösterilen bu birliktelik ruhu sadece bize değil, tüm dünyaya örnek oldu. Şanlıurfa olarak biz de o büyük felaketten etkilenen iller arasında yer aldık. Yüzlerce yapımız ağır hasar aldı. Çok kıymetli vatandaşlarımızın hayatına sebep oldu. Henüz bu acının izleri silinmemişken maalesef 15 Mart 2023'te yaşadığımız sel felaketi bizlere bir kez daha gösterdi ki afetler birbirlerini beklemiyor. Dolayısıyla bizim hazırlığımız da geçici değil, sürekli ve bütüncül olmak zorunda. İşte tam da bu düşünceyle göreve geldiğimiz ilk aylarda Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Afet İşleri Daire Başkanlığımızı kurduk. Çünkü bu mesele bizim için sadece bir idari birim değil, bir zihniyet değişiminin de adımıydı. Kurumsal refleksi güçlendirmeden altyapıyı ne kadar büyütürseniz büyütün, eksik kalırsınız. Biz bu şehirde depremle sınandık, sel ile sınandık. Canımız yandı, yüreğimiz sarsıldı. Ben bu vesileyle o asrın felaketinde ahirete göçen tüm canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabır diliyorum. Ama şunu da gördük, hazırlıklı olmanın, tedbiri elden bırakmamanın, insanı öncelemenin ne kadar hayati olduğunu da hep birlikte fark ettik. Sel riski taşıyan bölgelerde teknik müdahaleler gerçekleştirdik. Sadece afet olduktan sonra değil, olmadan önce de sahadayız. Bunun yanında afet öncesinden başlayarak tatbikatlarla, teknik eğitimlerle ve bilinçlendirme çalışmalarıyla süreci yönetiyor. Afet sonrası ise arama kurtarma, lojistik destek ve sosyal iyileştirme mekanizmalarını hayata geçiriyoruz.
Kısacası biz işi baştan sıkı tutuyoruz. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki hiçbir şehir, hiçbir belediye, hiçbir kurum bu mücadeleyi tek başına veremez. Bu nedenle biz ulusal işbirlikleri olduğu kadar uluslararası dayanışmayı da çok önemsiyoruz. İşte bugün aramızda bu anlayışla hareket eden çok değerli bir kurum bulunuyor. Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı yani JICA. Çok değerli temsilcisi Sayın Watanabe burada ekibiyle beraber. Onlar sadece bilgi ve tecrübelerini değil, aynı zamanda dostluklarını, dayanışmalarını ve insan odaklı yaklaşımlarını da bizlerle paylaşacaklar ve paylaşan bir paydaşlar aynı zamanda. Çünkü afetlerle mücadele sadece bir yerel gündem değil, aynı zamanda küresel bir sorumluluk ve ortak bir insanlık meselesidir. Bu tür platformlar yalnızca teknik bilgi alışverişi değil, aynı zamanda ortak gelecek için kurulan güçlü köprülerdir. Bu vesileyle başta JICA Türkiye Ofisi Başkanı Sayın Watanabe ve kıymetli ekibine, bugün burada bizi yalnız bırakmayarak programımıza iştirak eden tüm kıymetli misafirlerimize, şahsım ve şehrim adına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli katılımcılar, afetlere dayanıklı şehirler sadece sağlam binalar, yüksek duvarlar, yeni araçlar demek değildir. Afetlere dayanıklı şehirler, bilgiyi sahiplenen, kurumları hazırlıklı, insanları bilinçli şehirlerdir. Ve biz bu anlayışla yol alıyoruz. Şanlıurfa, geçmişin hafızasına yaslanarak geleceği daha güçlü, daha sağlam, daha güvenli inşa edecek bir iradeye sahiptir. Yeter ki bu iradeyi diri tutalım, bu ortak aklı büyütelim.
Güzel ülkemiz Türkiye, konumu, zemin koşulları ve yapı stoğumuzun güncel durumu ve önceki afet tecrübelerimiz dikkate alındığı vakit, muhtemel afet olayları karşısında da yüksek risklere sahiptir. Bir toplumun afetler karşısında dirençli olmasını sağlamak ve afet sonrası hasarları en aza indirmek amacıyla risk azaltma çalışmalarını hayata geçirmek de oldukça önem arz etmektedir. Afet yönetimini kabaca üçe ayırabiliriz diye düşünüyorum. Afet öncesi çalışmalar, afet sırasındaki çalışmalar ve afet sonrası iyileştirme çalışmaları. Her bir aşama elbette çok önemli. Ancak afet öncesi yapacağımız bugünkü gibi çalışmalar, yani risk azaltma çalışmaları ne kadar başarılı olursa diğer aşamalara da o kadar az ihtiyaç kalacaktır. Afet sırasında ve sonrasında yapılan çalışmalar da bu sayede daha hızlı, daha etkin ve verimli, ayrıca daha az finansman ile gerçekleştirilebilecektir ve maddi ve manevi zararlarımız da en aza indirilmiş olacaktır.
First of all, I'd like to share my sincere condolences to those who suffered from the devastating disasters, including the earthquake 2 years ago and floods.
Öncelikle sözlerime hem bu 2 yıl öncesindeki sel nedeniyle ve de öncesinde gerçekleşmiş olan deprem nedeniyle, yıkıcı deprem nedeniyle hayatını kaybeden bireylerimize başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum.
I also would like to give my sincere respect to those who have been doing best effort for their recovery from those devastating natural disasters.
Ve son derece yıkıcı olan bu doğal afetlerden sonrasında ayağa kalkmak ve toparlanma ile ilgili olarak çalışmalar başlatan kişilere de derin saygılarımı sunmak isterim müsaadenizle.
I also would like to express our sincere appreciation to Şanlıurfa Metropolitan Municipality for jointly organizing today's seminar.
Ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne de içten teşekkürlerimi ve saygılarımı sunmak isterim. Böylesi bir seminerin organize edilmesi ve düzenlenmesindeki katkıları için.
Disaster risk reduction has long been a priority for JICA globally and in Turkey.
Buradaki afet riskin azaltılması hem JICA için hem de JICA'nın hem Türkiye'de hem de dünyadaki tüm çalışmalarında önceliğini teşkil etmiştir.
The devastating earthquakes in 2023 reminded us of the urgency of proactive, coordinated efforts in building resilient infrastructure, strengthening institutional capacity, and raising public awareness.
2023 yılındaki depremler hemen sonrasında önemli bir konu aslında ön plana çıkıyor. Özellikle yaşadığımız yıkıcı depremler bir kez daha bizlere açıkça hatırlatıyor ki dirençli altyapılar kurmak, kurumsal kapasiteyi güçlendirmek, halkta farkındalık oluşturmak son derece acil ve koordineli bir çaba gerektirmektedir.
Following the earthquakes 2 years ago, JICA provided financial and technical cooperation for earthquake-affected municipalities, including Şanlıurfa, to support recovery efforts.
Ve 2023 depremi hemen sonrasında JICA hem finansal hem de teknik işbirliğiyle ilgili olan depremden etkilenmiş olan belediyelere, özellikle örneğin Şanlıurfa alanı gibi, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi gibi diğer belediyelere de özellikle toparlanma ve de uzun vadeli dayanıklılığın Türkiye'de toplumda oluşturulması sebebiyle, nedeniyle destek vermeye çalışmıştır.
Son yıllarda yaşadığımız depremler, seller, iklim krizleri ve diğer afetler bize bir gerçeği bir kez daha hatırlattı. Hazırlık, hayatta kalmanın en kritik adımıdır. Unutmamalıyız ki afetler doğal olabilir. Ancak afetlerin yıkıcı sonuçları büyük ölçüde insan kaynaklıdır. Plansız kentleşme, zayıf altyapı ve toplumsal bilinç eksikliği riskleri katlayarak artırıyor. Türkiye'de 25'ten fazla farklı şehirde Japonya'da eğitim almış bursiyerlerimizin deneyimlerini içerecek şekilde panel, seminer, toplantılar düzenledik.
Afet yönetimindeki yaklaşımımız sadece kriz anına değil, aynı zamanda krizin öncesi, esnası ve sonrasına da odaklanmış durumdadır. Bu kapsamda arama kurtarma kapasitemizi Sayın Başkanımızın takdirleriyle ŞAKUT ekibiyle artırmış bulunmaktayız. Afet lojistik depomuzu güçlendirdik. Coğrafi bilgi sistemli tabanlı dijital altyapı ile kentimizin toplanma ve barınma alanlarımızı risk bölgeleriyle eşleştirerek haritalandırma işlemlerimizi gerçekleştirdik. Yapmış olduğumuz afet farkındalık eğitimler, kamusal alandaki farkındalık çalışmalarımız ve gönüllü yapılanmalarımızla toplumsal bilinçlenmeyi artırmaya devam etmekteyiz. Yapı stoklarımızın tespiti, sel sonrası müdahaleler ve riskli bölgelerdeki izleme faaliyetleriyle sahada aktif ve anlık bir refleks alanı oluşturabildik. Ulusal çapta Türkiye Afet Müdahale Planı dediğimiz TAMP'ta çözüm ortaklığımızı üstlendik ve Türkiye Belediyeler Birliği'nde etkin bir komisyon üyesi olarak dairemiz adına görev aldık. Ve en önemlisi kıymetli Hazirun, bir ilki gerçekleştirerek İçişleri Bakanlığımıza bağlı olan AFAD Başkanlığı'ndan Büyükşehir Belediye'mize akreditasyon sürecinin sonuna geldik. İnşallah son denetimler olumlu geçerse akreditasyon belgemizi almış bulunmaktayız. Hazırlamış olduğumuz bu 25 kişilik AKUT ekibimizle bu sayede kurtarma ekibimizi sadece ilimizde meydana gelen afetsel durumlarda değil, aynı zamanda ülkemizin dört bir yanında meydana gelebilecek afet çalışmalarına doğrudan katılma olanağına sahip oluyoruz.
Bugün sizlere yaklaşık bir 30 slaytlık bir sunu hazırladım. Bu sunumda ilimizin deprem selli ve afet yönetimi hakkında kısa bir bilgilendirme vereceğim. 2002-2011 yılları arasında tüm dünyada meydana gelmiş 3 ve üzerindeki büyüklükteki depremleri göstermekte. Şimdi afet yönetim sistemi 4 evreden oluşuyor. Bunun ilk iki evresi afet öncesi, risk azaltma ve hazırlık, afet sonrasında da müdahale ve iyileştirme evreleri.
AFAD Başkanlığı'nın ve İl Müdürlüğümüzün en büyük amacı kriz yönetiminden risk yönetimine geçebilmek. Biz dünyada afet sonrası en iyi kriz yönetimini yapabilen bir milletken maalesef afet öncesinde hazırlık ve risk azaltma çalışmalarında o kadar istenilen seviyede değiliz.
Tabii yıkım gerçekten de çok büyüktü. Kentlerin büyük bir kısmı, kent merkezleri yıkıldı. Burada görüyoruz tabloda aslında toplamda 11 il ilk etapta etkilendiği söylendi ancak bakıldığında 18 ile kadar bu etkileri görebiliyoruz. Burada Şanlıurfa'da tabii ki ilk 11 il içindeydi ve burada aslında büyük bir yapının da yıkıldığını gözlemlemekteyiz. Kent için önemli olan. Biz o dönem aslında 2001 yılında başladığımız Kahramanmaraş Türkoğlu fayı ile ilgili bir çalışmamız vardı, UDAP projesi. Hemen ilk ay oraya gittiğimizde alanla ilgili yaptığımız analizlerde gerçekten de büyük bir yıkımın olduğunu o alanda da gördük. Bu sadece konutlar değildi, demin bahsettiğim gibi üretim alanlarıydı da. Bu noktada işte akarsu kanalları da büyük bir yıkımdan etkilenmişti. Aslında bu topluca bir hazırlığın gerektiğini de bizlere yine işaret etti.
Toplumu bilinçlendirmek. Dolayısıyla burada da ben afetlere hazırlık eğitimlerinin toplum için öneminden kısaca bahsetmek istiyorum. Olayın afete dönüşmemesi veya sınırlı hasara yol açması. Yani biz doğal afet terimini kullanmak istemiyoruz. Yani doğal afet dediğimiz zaman işi doğallaştırıyoruz. Dolayısıyla hani afet ya işte bu doğal zaten olacak, ne yapsan da olacak gibi bir anlayışa da arka planımızda kalıyor. Böyle bir şey yok. Mümkün olduğu kadar o doğa olayı, bu deprem olabilir, aşırı yağış olabilir, heyelan olabilir. Gerekli tedbirler alındığında veya insan kaynaklı bir kazalar alındığında böyle bir afete yol açmayacak.